Şu yaramaz tavşanlar. Koca ayı tek başına yaşıyordu. Issız kırların ortasındaki evinde. Yalnızlıktan hiç sıkılmıyordu. Onun sevdiği hayat buydu işte. Komşu, dost, misafir istemiyordu. Düzeni bozulmamalıydı. Hiçbir şekilde. Ama bir gün asabı çok fena bozuldu gördükleri karşısında. Kalabalık bir tavşan ailesi evlerini inşa ediyordu. Hemen yanı başına. Tavşan ailesi yeni eve taşındıktan birkaç gün sonra kapısı çalındı koca ayının. Tok tok tok, tok tok tok. Bay Ayı, merhaba. Biraz bal ödünç verebilir miydiniz acaba? Çocuklar istedi de yapacaktım onlara güzel bir pasta. Bende hiç bal yok, diye cevap verdi koca ayı. Suratı asılmıştı. Kapıyı kapattı, içeri girdi. Yaramaz tavşanlar, diye söylendi. Sonra bir fincan çay koydu. Bir damla süt ve 10 kaşık bal ekledi üstüne. Tam oturup keyif yapacaktı ki tok tok tok, tok tok tok. Bay Ayı, merhaba. Biraz odun kesmemize yardım edebilir miydiniz acaba? Hayır, dedi koca ayı sinirli sinirli. Kimseye yardım edemeyecek kadar meşgulüm şimdi. Koca ayı yayılmıştı şöminenin karşısındaki rahat koltuğuna. Odunlar çıtır çıtır yanıyordu. Koca ayı gevşemişti, uyukluyordu. Birden tok tok tok, tok tok tok. Yine ne var, diye gürledi ayı. Bay Ayı, merhaba. Kitap değiş tokuş etmek ister miydiniz acaba? Hayır, kitap değiş tokuş etmek istemem, diye bağırdı koca ayı. Koca ayı tam akşam yemeğine oturmuştu ki tekrar tok tok tok, tok tok tok. Bay Ayı, merhaba. Bizimle birlikte kayan yıldızları izlemek ister miydiniz acaba? Ayı o kadar sinirli bakıyordu ki tavşancıklar korkmuştu. Koca ayı korkunç sesiyle gürledi. Hayır, hayır. İstediğim tek şey var. Yalnız kalmak, rahat bırakılmak. Sonra bir gün kapıya yavaşça vuruldu. Tok tok tok, tok tok tok. Ama kapıda hiçbir tavşan yoktu. Sadece bir sepet bırakılmıştı. İçinde biraz pasta, biraz odun, bir kitap ve bir not vardı. Notta şunlar yazılıydı. Sevgili Bay Ayı, sizde pasta yapacak bal olmadığını biliyoruz. Bu nedenle sizin için de bir pasta pişirdik. Umarız odunlarla güzel bir ateş yakarsınız.
Sıcak ve rahat. Ayrıca bizim en sevdiğimiz kitaptan hoşlanacağınızı da düşündük. Havuç sevenlerin galaksi rehberi. Komşularınız şu yaramaz tavşanlar. Koca ayı afiyetle yedi pastayı. Odunlarla güzel bir ateş yaktı ve yatağa gitmeden önce keyifle okudu kitabı. Ama o gece uyku tutmadı koca ayıyı. Belki de ilk kez hissetti acı acı yalnızlığı. Ertesi gün hiç vakit yitirmedi. İşe koyuldu. Çünkü bir ilki denemeyi kafasına koymuştu. Kar, kış, kıyamet dinlemedi. Yeni komşularını ziyarete gitti. Yeni bir hayat başladı o günden sonra. Koca ayı çoğu zaman birlikteydi tavşanlarla. Bu arada bir sır vereyim mi size? Onun istediği hayat da buydu işte.